Konnichiwa, merhaba ben Ay. Bu videoda sizlere Japonca'da bu, şu, o yani kore, sore, are'yi anlatacağım. O zaman başlayalım. Kore, sore, are. Bunları direkt olarak Türkçe'ye çevirirsem bu, şu, o anlamlarına geliyor. Ancak bunların ikişer kullanımları var diyebilirim. Şimdi bunları anlatacağım. İlk olarak kore, sore, are. Bu, şu, o'nun ilk kullanımı zamir olarak kullanılıyor. Yani ismin yerine geçiyorlar. Bir ismi ifade ediyorlar. Diyelim ki bunu al diyoruz. Bu yerini, bu dediğimizde aslında orada bir isim var. Mesela kitap, kağıt, kalem. Bir de şöyle bir kullanımı var. Bu kalemi al. Kalemi işaret ediyor, işaret sıfatı. Bu iki kullanımı var. Şimdi bunları örnekleriyle açıklayacağım. Kore, sore, are'yi sözcük anlamlarıyla önce söyleyeyim. Bu, kore, kore. Şu, sore, sore. O, are, are. İlk olarak isim yerine geçen kullanımından başlayacağım. Kore o kudasai. Kore o kudasai. Kore o kudasai. Bunu verir misin anlamına gelir. İsim söylemedim ama bunun yerine geçenin manga olduğunu anladık. Yani burada kore ismin yerine geçiyor. Kore o kudasai. Manga o kudasai. Manganın yerine kore gelmiş oldu. Kore wa nan desu ka? Kore wa nan desu ka? Bu nedir? Bu kore'nin yerine neyi ifade etti? Ukuleleyi. Yani yine aynı şekilde ukulele demeden ukuleleyi ifade ettik. Bu durumlarda kullanılıyor. Sore, are'de de aynı şekilde kullanımlar var. Sore şu, are o anlamına geliyor. Yani bu hemen yakınımızdaki, şu biraz ilerideki, o daha da ilerideki anlamına geliyor ya, aynı şekilde kore, sore, are o anlamlara geliyor. Başka mesela sore ga suki desu. Sore ga suki desu. Şunu seviyorum. Şunu seviyorum. Are wa dare no desu ka? Are wa dare no desu ka? O kimin? O kimin? Tüm örneklerdeki gibi kore, sore, are isimlerin yerine geçti. Peki isimlerle kullanılan kullanımlarına gelelim. İşaret sıfatı olarak kullanılıyor. Yanlış bilmiyorsam Türkçesini işaret sıfatı olması lazım. İsmin önüne gelerek kullanılıyor. Yani yanına isim geliyor. Kono hon wa watashi no hon desu. Kono hon wa watashi no hon desu.
Bu kitap benim anlamına geliyor. Bakın, bu kitap. Bunun yanına hemen isim gelmiş. Kitap. Dediğim gibi yanına isim gelerek kullanılan, ismi işaret eden kullanımıdır. Sono sumaho wa kawaii desu. Sono sumaho wa kawaii desu. Şu akıllı telefon tatlı ya da güzel. Şöyle sumaho bir kısaltmadır. Neyin kısaltması? Smartphone, smartphone. Yani akıllı telefonun kısaltılmış hali. Smaho. Yaygın kullanımı smaho, smaho diyebilirim. Ano kasa wa kiiro desu. Ano kasa wa kiiro desu. Ano ve kasa. Ano'nun yanına ne gelmiş? Kasa. Yani isimle birlikte kullanılmış. O şemsiye sarı. O şemsiye. İsmin yanına gelmiş, ismi işaret etmiş. Bunların kullanımı bu şekilde. Yani özetle ilk kullanımda ismin yerini alıyor. İsim kullanmadan onu ifade ediyor. İkinci kullanımda ise yanına isim gelerek kullanılıyor ve isme işaret ediyor. Umarım çok karışık olmamıştır. Elimden geldiğince kolay anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalıştım. Artık bundan sonra animelerde, dizilerde bu kelimeleri duyduğunuzda anlayabilirsiniz diye umuyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman şimdilik hoşça kalın. Cane, bye bye.